Arkadaşlar merhaba. Finansal özgürlük yolunda adım adım ilerliyoruz. Bugün konumuz borsada neden kaybedilir? İlk olarak zirvede alım yapmak. Çok popüler olan hisseleri, herkesin konuştuğu hisseleri al- alım yaparak burada hisse düştüğü zaman zararlar edebiliriz. Yine tüyolarla yatırım yapmak. Bu tüyo genelde bizlere hisse zirvelerinde gelir. Yine tek kademeden yüklü alım yapmak, tek hisse almak, finansallarına hakim olmamak, zengin gibi yaşamak, tasarruf yapmamak ve temel ve teknik analizi bilmeden yatırımlar e, yaparak bilmediğimiz konularda hayatta da olduğu gibi her şeyde zarar edebiliriz. Arkadaşlar bunu çeşitlendirebiliriz. Yine e, son zamanlarda faizlerin düşmesiyle etkilenecek sektörler şunlar olabilir. Bankacılık sektörü, finansal kiralamalar, G E O emlak sektörü, yine aracı kurumlar olabilir. Tabi söylediklerimiz yatırım tavsiyesi içermez. Bunlar sadece kendi düşüncelerimiz. Yine havacılık sektöründe de ataklar olabilir. Yine Türk Hava Yolları, T A V, Pegasus gibi hisseler hareketlenebilir. Arkadaşlar videom şimdilik buraya kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Şimdiden herkese iyi günler.